Deprem felaketinde enkaz altından çıkarılan bir yurttaşımız kurban olayım beni özel hastaneye götürmeyin, param yetmez, param yok demişti. Elbette tam anlamıyla acil vaka olup özel hastaneye gidilmesi halinde tedaviden ücret alınmıyor. Bu arada buraya bir şart düşelim. O deprem bölgesi olduğunda, yoksa e, diyelim İstanbul'da başınıza bir şey geldi, e, alınıyor. O ayrı. Peki depremzede olup özel sağlık kuruluşlarında tedavi, bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir öneri var.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gamze Akkuş İlgezdi, özel sağlık kuruluşları ve özel hastanelerle ilgili bir öneride bulundu. Depremzedelere ücretsiz hizmet sağlanmalı dedi.
Afet bölgesi olmanın gerekliliklerinden biri de sağlık hizmetlerinin ücretsiz olmasıdır. Kaldı ki böyle olağanüstü dönemlerde sağlık hizmetlerinden ücret almak ne insani, ne ahlaki, ne de sosyal devlet anlayışıyla uyuşmaktadır. Bu sebeple tüm depremzede vatandaşlarımızı Türkiye'nin her ilinde ve her sağlık kuruluşunda ücretsiz bir şekilde tedavi olabilmelerinin önü açılmalıdır.
C H P'li İlgezdi, Sağlık Bakanlığı'na da bir çağrı yaptı. Konunun yasal zemine taşınması gerektiğini söyledi.
Depremzedelerimiz için gerekli yasal değişiklikler yapılarak özel sağlık kurum ve kuruluşları da ücretsiz sağlık hizmetlerine dahil edilmelidir. Gerekli yasal düzenlemeler yapıldıktan sonra özel sağlık kuruluşları bu konuda denetime tabi tutulmalıdır.
Afetten etkilenen illerde vatandaşın borçları ertelendi. Yapılandırılan alacakların taksiti olağanüstü hal bittikten sonra ödenmeye başlanacak. Orman köylüleri ise otuz bir Aralık'a kadar kredi taksiti ödenmesinden muaf olacak efendim.
Canını kurtaran sevdiklerini toprağa verdi. Ardından yeni bir hayatta kalma mücadelesi başladı. Depremde yakınını, yuvasını, hatta işini kaybeden on binler afetten çıkış yolu arıyor. Onlara nefes aldırmak içinse yeni önlemler devrede. Deprem bölgesinde yapılandırılan borçların taksit ödemeleri ertelendi. Kararın altında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzası var. Buna göre alacakları yapılandırılanlar ilk taksiti OHAL uygulamasının sona erdiği tarihten sonraki ayda, yani Haziran'da yatıracak. Ödemeler ikişer aylık dönemler halinde yapılacak. Daha önceki aylık taksitler halinde anlaşma imzalanan borçlarsa yine aylık olarak ödenecek. Resmi gazetede yayımlanan karar on bir kent ile Sivas'ın Gürün ilçesini kapsıyor. Depremlerden etkilenen illerde bulunan orman köylüleri ve kooperatifler de borç erteleme kapsamına alındı. Kredi taksitleri otuz bir Aralık'a kadar ertelendi. altı Şubat otuz bir Temmuz döneminde tahsil edilmesi gereken taksitler için herhangi bir başvuru şartı bulunmuyor. Bu alacaklara erteleme süresince de faiz uygulanmayacak.
Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu iki Mart'taki altılı masa toplantısı öncesi liderler turuna çıktı efendim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'yla bir görüşme gerçekleştirdi.
Millet İttifakı, Saadet Partisi ev sahipliğinde iki Mart'ta on ikinci kez bir araya gelecek.
Hayırlı olur diye ümit ediyoruz.
O görüşme öncesi Temel Karamollaoğlu liderler turuna çıktı.
Birçok konu gündemimize geldi. İnşallah.
İlk durağı C H P Genel Merkezi oldu. Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu ile görüştü. Altılı Masa son olarak on sekiz Şubat'ta deprem özel gündemiyle toplandı. O toplantıda iki Mart'ta bir kez daha buluşma kararı alındı. Millet İttifakı'nın toplantıda artık aday ismini konuşması bekleniyor. İsim veya isimler ilk kez masaya gelecek. Kulislere göre Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayını masanın yaşça en büyüğü olan Temel Karamollaoğlu'nun açıklaması bekleniyor. Ancak isim iki Mart'ta mı açıklanacak, bu henüz belli değil.